Hani gittin ya, o gün yüreğim parçalandı. Dönersin sanmıştım. Demek felek seni de yakaladı. Niye söz verdin ki dönmeyeceksen? Niye sevdim dedin, hakkını vermeyeceksen? Ey külümü rüzgara veren sevgili, savrulduğumu görünce rahat ettin mi? Yakışmıyor ölümler genç sevdalara. Daha filizlenmeden aşkımız, çekip gidişin cinayet değil de nedir? İnkar etmiyorum seni sevdim. Hani vallahi senden nefret eden de yine bendim. Helal olsun ki sana diri bir aşkı çorak toprağa çevirdin. Yorgun kalan bedenimi viran görünce rahat ettin mi? Zaten sevmeyi bilmeyenlerin tek tesellisidir yalnızlık. Sen seçtin bunu. Değmeyen bir aşkın günahına soktun bizi. Rahat ettin mi? O kadar aşıktım ki sana, bu nefretimi kazandın ya, helal olsun sana. Hani bir gün elimi uzatmıştım ya, yüzünü sevmek için. Hatırladın mı? Sen avuçlarımı öpmüştün. Eli öpülecek adamı böyle soğuttuğun için rahat ettin mi? Yüreğimle anlattığımı sen anlayamazsın. Benden kalben konuşmamı isteme. Ağır gelir o bedene. Ömrüm boyunca belki de gerçekten bir kez sevildim. Yoksa bütün kalpleri teget geçer miydim? Dolup taşıyor içim inan. Hangi sözü nereye yazacağımı bilemedim. Gökten geleni arşa mı, yerden geleni taşa mı? Yoksa aldığım darbeleri yüreğime mi bilemedim. Beni böyle şaşırttığın için rahat ettin mi? Bu şiirim seninle son konuşmamızdır ve sana olan duygularımın son katresidir. Bir şairi sana karşı susturdun ya, rahat ettin mi? Ben etmedim, etmeyeceğim de. Aşk suskunluk bilmez, sen rahat etsen de.